Dünürlerinizin haberi var mı cenazeniz olduğundan?
Yok yok, söylemedik, haber vermedik.
Ama burada olmaları icabet eder.
Ne, ne gerek var ya? Niye haber verelim ya? Her şeyimizi bilmek zorundalar mı ya?
<laughs> Olur mu canım, siz ailesiniz. Sizin cenazenizi bilmeyecekler de neyinizi bilecekler Cevat Bey?
Ya Sevinç'cığım ikide bir cenazeniz cenazeniz vallahi şiştim ya buraya. Yani cenaze cenaze tamam sevdiğimiz bir şeydi. Elde gitti. Ne yapalım yani bu kadar? Abartmayın ya, dağılın ya.
Abla açık sen abartmıyorsun mu?
Niye abartıyor? İçim şişti da içim şişti yani. Alem kendine kaos mu arıyor acaba? Dram mı arıyorsunuz? Konunuz mu bitti? Ne oldu?
Fadime abla biz buraya sizin acınızı paylaşmaya geldik ama yani.
Ya ne acısı, bizim acımız falan yok. Siz gelmeden önce biz burada ne güzel mutlu, mesut konuşuyorduk, sohbet ediyorduk, oturuyorduk yani.
Ama tamam şimdi yani insanlar bizim bu durumu önemsediğimizden daha çok önemsemiş olabilirler sonuçta teyzeciğim. Yani kabalaşmayalım biz de değil mi? Gerek yok. Lütfen.
Yok yok Irmak, biraz abartıldı bu olay. Hakikaten abarttılar biraz ya.
E, Cevat abi sorması ayıp. Neden öldü?
Hastaydı herhalde. Bilmiyoruz nesi vardı. Hiç doktora götürmedik.
Doktora götürmediniz mi?
Yani şöyle çok masraflı olur diye biz belediyeye haber verdik ama belediyenin doktoru geldi maşallah. Bir baktı bir baktı yani şahane doktorlarımız var, bunu atlamayalım. İlaçlarını verdi, her şeyini baktı. Ama o olmadı, yaşlı yani. Elimizden her türlü geleni yaptık biz. Değil mi abla?
Yaşlıydı yani. Ömrü de buraya kadar vefat etmiş. Niye edelim yani onu?
Ay içime fenalık geldi. Şimdi ben Meral'lere haber vereceğim, bu böyle olmaz. Tamam. Hayır, ben biraz hava alacağım.
Ee, Pınar'ın haberi yok mu?
Yok.
Niye Pınar'ın haberi olsun? <laughs> Pınar'a niye haber verelim ki böyle bir şeyi?
Yani çok da Pınar'ı ilgilendiren bir konu değil sonuçta.
Zaten onun umurunda bile olmaz.
Ya yok ya, şimdi arasan haber versen işim gücüm var, bu işin gücün arasında bunun için mi aradınız beni der. Kızar bize ya.
Ama yok baba abartma sen de şimdi. Pınar insaflı kızdır yani. Üzülür o da, duysa üzülür yani.
Tabii ki canım, tabii ki o da çok seviyordu.
Tabii.
Çok seviyordu, çok, ayrıydı.
çok
Ama Cevat senin kadar da büyütmezdi, bu kadar da üzülmezdi yani.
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 Alo Meral, nasılsın? Olanlardan haberin var mı? Bak Firuze ile Fadime'nin teyzeleri öldü.
Aa, hiç haberim yoktu. Kimse bir şey söylemedi. Tamam, Pınar da burada. Biz gelelim o zaman.
Tamam gelin işte, ben size söylüyorum. Hadi gelin hadi.
Ne oldu Meral?
Tamam, görüşürüz.
İ iyi misiniz?
Ne oldu anne? Söylesene.
Annenin teyzesi vefat etmiş.
Aa.
Ne? Evet, şimdi Sevinç aradı söyledi.
Aa.
Hadi size gidelim hep beraber. Kalsın bunlar.
Haydi.
Yavrum başın sağ olsun. Hadi kalk.
Teşekkür ederim. Yani iyiyim de çok iyi kadındı. Hiçbir şey yoktu. Ne, ne oldu ki? Çıkmıştı hastaneden zaten.
Yaşlı mıydı?
Y- yaşlıydı.
Hadi hadi gidelim. Hadi, Hadi.
Hadi gelin.
Böyle kalsın bunlar, merak şey yapma ya.
Tamam kalsın kalsın.
Tamam,
Başın sağ olsun yavrum benim.
Teşekkür ederim.
Benim de hiç haberim yok yani, anlamadım.
Oh. Gel gel gel. Ben hayatımda böyle bir rezillik görmedim.
Utanmasalar horon tepeceklerdi.
Tepeceklerdi. Cevat Bey engelledi. Ya bunların teyzeleri ölmedi mi? Bu ne rahatlık, bu ne bir şey. Ka- kadını hemen böyle paketleyip ağaç dibine gömmüşler bunlar ya.
Demek ki sevmiyorlardı.
Ya seviyorlardı. O kadar üzüldüler hasta olduğunda. Anlamadım ki. Ya hiç mi ölüye saygıları yok bunların? Bir helva bile kavurmuyorlar, bir helva bile. Ağacın dibine gömmüşler. Ağacın dibine gömmüşler ya, inanabiliyor musun? Benim kırk yıllık dostlarım bunlar. Ben bunlardan hiç böyle bir şey beklemezdim. Ya kadın için ben üzülüyorum vallahi ya.
Yazık, yazık.
Ah.
Sevinç abla, gel.
Ah.
Gel bir ıhlamur içelim bizim kafede.
Ay çok iyi gelecek, doğru söylüyorsun.
Gel.
Hadi.
Ne kadar büyüttüler durumu ya. Allah Allah. Sabahtan beri ne çay yetiştirebiliyoruz, ne kurabiye ne kek. Ha bu nedir ya?
Gelsinler, yesinler, içsinler, dedikodu yap. Ha bak yine geldiler. Dedikodu yapsınlar. Bu yani bunların derdi. İstedikleri şey bu. Bak. Ha o. Ne oluyor ya? Buyurun gelin hadi.
Ah Pınar. E, iyiyiz.
Başınız sağ olsun.
Allah sabır versin.
Başınız sağ olsun.
Hayırdır inşallah. Hoş geldiniz Dünür, buyurun.
Firuze Hanım, nur içinde yatsın, toprağı bol olsun teyzenizin.
Uy.
Teyzem mi?
Ne, ne teyzesi kız?
Nermin teyze vefat etmedi mi?
Tövbe tövbe. Aa,
Firuze, bana bak. E, iyi de hastanede değildi mi yoksa?
Yok, aa. Abla bir dur, dur Sakin olun.
Yok.
Şimdi eve çıkarmışlar, iyi mesaj attılar ablam bana.
Hı, iyi, iyi.
Aa, yok şükür.
He, bu, bu, bu nedir?
Sevinç abla aradı annemi.
Evet.
Teyzesi vefat etti dedi.
Evet, biz de o panikle geldik zaten buraya.
Pardon, kimse ölmedi mi?
Yok.
Öldü, öldü.
Kim?
Bizim Boncuk öldü.
Aa, Boncuk mu öldü?
Ya. Ya.
Başınız sağ olsun, başınız sağ olsun. Boncuk kim?
Bizim yıllardır beslediğimiz kedi Dünür. Bahçede besliyordu.
Aa.
Evlat gibiydi, evlat.
Aa, tabii, tabii.
Çok yandı, çok.
Neden öldü baba ya?
Hastaydı be kızım. Yaşlıydı.
Bana bak anne, yoksa bu kadar insan olayı yanlış mı anladı da böyle sabahtan beri akın akın geliyorlar?
Aa demek ki kedi yerine teyzenin öldüğünü sanmışlar.
Aa, Tövbe yarabbim.
Değil mi?
Oy.
Sahi mi?
Kız bu kadar gelinir mi çünkü böyle?
Kapı çaldı Ahmet, bir bakıversene.
Kapı mı çaldı?
Kapı çaldı.
Bak hala geliyorlar.
İyi de bir dakika yani bunu...
Ya.
Hani yani şimdi bu... Hadi diyelim ki yanlış an. E bunu kim yaydı?
Sence kim?
Aa!
Sözünün üstüne
Ay Sevinç ya.
Gülüyorsunuz. Ayıptır, günahtır be sus.
Sen de güleceksin. Gel buraya gel.
Ay güler misin?
Sen ne yaptın?
Ya, ya çocuğuma üzüleyim mi boncuğuma? Ya, ya, ya. Ay güler misin? Ay.